Ferrari pilotu Sebastian Vettel bu sene SF1000'den maksimum alma konusunda takım arkadaşı Charles Leclerc'e nazaran çok sıkıntılı bir sezon geçiriyor. Leclerc'in Portekiz Grand Prix'sinde bir kez daha sıralamalarda ve yarışta çok daha önde yer almasının ardından Vettel, basın toplantısında hayal kırıklığını dile getirmekten çekinmedi. Vettel'in RTL'e yaptığı yorumlar bazıları tarafından iki Ferrari aracının eşit olmadığı düşüncesine sahip olduğu şeklinde yorumlandı. Ancak Ferrari takım patronu Mattia Binotto çok geçmeden bunu yalanladı ve iki araç arasında hiç fark olmadığını söyledi. Sky İtalya'ya konuşan Binotto, Seb ve Charles'ın araçları aynı, bu konuda şüphe yok dedi. Vettel daha sonraki açıklamalarında daha ılımlı şeyler söyledi ancak aslında tam olarak ikna olmuş gibi değildi. Vettel, sanırım aynı araca sahip olduğumu düşünmem gerektiğini düşünüyorum. Etrafımdaki ve garajdaki insanlara güveniyorum dedi. Peki gerçekte neler oluyor? Ferrari'nin pilotlardan birisini tutması ve diğer araca köstek olması gerçekten mantıklı mı? Bu sorulardan ilkine evet, ancak ikincisine kesinlikle hayır diyebiliriz. Vettel mevcut araçtan sıralamalarda performans alamadığını kabul ediyor. Grid'de o kadar geriden başladığı için pazar günü yarışta yükselme şansı düşük oluyor. Şampiyon pilot araçta istikrar hissetmediği ve Leclerc'in sahip olduğu hislere sahip olamadığı için sıralamaların kötü geçtiğini söylüyor. Sıralamalardaki farklara baktığımızda Vettel'in özellikle son dönemdeki sıralamalarda sezon başına göre daha çok zorlandığı açık. Görüntüdeki tabloda Vettel'in geride kalan 12 sıralamada takım arkadaşına göre ne kadar geride kaldığına ya da hızlı olabildiğine bakın. Dereceler tam olarak kıyaslama yapabilmemiz için pilotların katıldıkları son seans dikkate alınarak yazıldı. Yani Leclerc'in Vettel'den daha ileri gittiği sıralamalarda birlikte katıldıkları en son seans hangisi ise o dereceler eklendi. Vettel ve Leclerc sezon başında Vettel'in sorun yaşadığı Silverstone haricinde birbirlerine daha yakınlardı. Ancak sezon ilerledikçe fark daha fazla açıldı. Ferrari'nin takımdan ayrılacak olan Vettel'e kasıtlı olarak kötü araç verdiği düşüncesi saçma. Çünkü bu Ferrari'nin kendi hedeflerine de ulaşamaması manasına gelir. Ferrari çok zor bir sezon geçiriyor. Özellikle de Spa ve Monza'da alınan kötü sonuçlar takımın şampiyonada diğerlerinin gerisine düşmesine sebep oldu. Ferrari şu anda takımlar şampiyonasında 6. sırada yer alıyor ve şampiyonada ne kadar yukarıda yer alınırsa takım o kadar gelir elde ediyor. Sezonun bitmesine 5 yarış var ve şampiyonada 3. sırada yer alan Racing Point Ferrari'nin 33 puan önünde yer alıyor. Scuderia iki aracıyla birden puan alabilirse şampiyonada o pozisyona ulaşabilir. F1'de takımlara ödenen parada şampiyonadaki pozisyon önemli olduğu için bu alanda her bir pozisyonun milyonlarca dolar kazandıracağını unutmamak lazım. Ferrari gibi iyi finansmana sahip bir takım için bile 6. sırayla 3. sıra arasında 10 milyon dolarlık fark söz konusu. Şampiyonada 6. olmanın Ferrari için kaybı devasa olacağı için takımın bu sonucu almasını engelleyecek şeyleri yapması pek mantıklı görünmüyor. Ancak Leclerc ve Vettel'in performans anlamında ayrışmasının bir başka açıklaması olabilir. Aynı araca sahip olsalar dahi sürüş stilleri nihai sonuçta etkisini gösteriyor.
Leclerc ve Vettel takım arkadaşı olduklarından bu yana her ikisinin oldukça farklı sürüş stillerine sahip oldukları gerçeği açık bir sır. Vettel aracın arkası yere oldukça sağlam basan araçlarla uçuşa geçen bir pilot. Onun üflemeli egzoz döneminde bu kadar hızlı olmasını açıklayan şeylerden birisi de bu. Şampiyon pilot aracının arkasını yere bastığına güvendiği anı geç fren yapabiliyor ve aracı istediği gibi viraja sokabiliyor. Aracın arka tarafında özellikle frenlemede ya da viraj çıkışında stabilite yoksa bu durum Vettel'i memnun etmiyor. Günümüzdeki aşırı ağır F1 araçları Vettel'i diğerlerinden daha fazla kötü etkiliyor. Leclerc ise diğer taraftan daha geleneksel ve adapte edilebilir bir sürüş stiline sahip. O Max Verstappen gibi kontrolü sıkıntılı araçları baş edebiliyor. Charles en başından itibaren modern F1 araçlarındaki önden kayma özelliğiyle aracı nasıl daha iyi idare edebileceğini de öğrenmiş oldu. İki farklı sürüş stiline sahip pilotlara sahip olan takımların önünde iki seçenek olur. Ya ikisine uygun orta bir yol bulmaya çalışırlar ya da başlarını eğip birisine daha uygun yönde ilerlerler. Bu açıdan bu durumda pilotlardan birisi takımın geleceği ise ve diğeri takımdan ayrılacaksa bu durumda takımda kalacak olanın gereksinimleri doğrultusunda ilerlersiniz. Portekiz'de pazar akşamki basın toplantısında Leclerc, Ferrari'nin son 3 yarışta getirdiği güncellemelere dair ilginç bir cevap verdi. Leclerc, "Şu anda araçta çok rahat hissediyorum. Bazı güncellemeler getirdik ancak bunlar her zaman benim sürüş stilime uygun doğrultuda oldular. Bu pist üstünde daha iyi performans göstermemde yardımcı oluyor" dedi. Leclerc'in cevabı aslında Ferrari'de neler olduğuna dair en iyi cevaptı. Araç tam olarak Leclerc'in tarzına uyacak şekilde geliştirildi çünkü o takımın gelecek yıldızı olarak görülüyor. Bu açıdan 2022 hedefleri açısından ona yönelmek mantıklı görünüyor. Vettel için tüm bunlar sezonun kalan yarışlarında durumu tersine çevirmesinin kolay olmayacağı manasına geliyor. Ortada milyon dolarların söz konusu olduğu şampiyon üçüncülüğü açısından Vettel'e yardımcı olup olmamak Ferrari'ye bağlı olacak. Peki bu konuda sizlerin görüşleri nelerdir? Ferrari doğru yönde mi yoksa yanlış yönde mi ilerliyor? Kendi görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.